Birinci Gujitsu Gurigami yarışması başlasın. Pekala ekip, forma girme zamanı. Hmm. anladınız mı? <laughs> bir Guylu mamut. Bu zaman bir ekip Işıkları gum söndürdü. Ay gitgide yaklaşıyor mu? Aa! <laughs> Meteor'un çarptığı gece Gu Jitsu kahramanlarına dönüştü. Esnek, yumuşak, yapışkan. O zamandan beri büyüyor, evrim geçiriyor. Gu'nun gizemlerini ortaya çıkarıyoruz. Gu Laksi'nin en uzak köşelerinde omuz omuza veriyoruz. Parıltı evrimimizde bir sonraki adım hazırız. Gelecek iş bu kadar parlak görünmemişti. Gu Jitsu gücü! zar kus Beyinli ve onun gurultucu ekibinin kusursuz planlarımı berbat etmesi canıma tak etti. Kusursuz mu? Senin yaptıkların diğer koca kötülerinkinin yanında Kuz Beyinli kalıyor. Sana soran olmadı iğneli. Şimdi hemen çatıya çıkıp bu casus hurdasını tak. Çünkü Gujit Zu şarlatanları benim haberim olmadan tek bir adım bile atamayacak. <laughs> Biraz yardım etseniz. Meşgul <laughs> olduğumuzu görmüyor musun? <laughs> Onlar ne yapıyorlar? Ay gitgide yakınlaşıyor Gerçekten çok güzel. <laughs> Neler oluyor böyle? Hissetmiyor musunuz? Bu yeni bir ku evrimi. Parıldığı parıltı evrimi. <laughs> Kendimi çok güzel hissediyorum. Oh. <laughs> Merhaba karanlık yeni dostum. <gülüyor> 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 Bu. Acaba şimdi nereye gu debiliriz? Ben o kadar parladım ki bir daha gece lambasına ihtiyacım olmayacak. <laughs> Bu parıltı değişimini bir deneyelim. Antrenmana gu ekibi. Firan o parıltı gücü arkadaşı. Trisera Parıltı Gücü Artışı! Kaplan Parıltı Gücü Artışı! Kaya Parıltı Gücü Artışı! Kaplan Parıltısı Flaşı! Tirano Parıltı Kıvılçamı! Trisera Parıltı ışını. Kaya Parıltı ışıltısı. Tam yeni güçlerimize görevi iş. Lav parıltısı güç artışı. Pirano parıltı kıvılcımız. Lav parıltı alevi. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. <gülüyor> <gülüyor> Tüm bu lafagusu geçiyoruz bebeğim. Daha hızlı gitmelisin. Blazagon'un cevaba ihtiyacı var. Bengal ve ben haklıymışız. Gu bilgeliği tableti burada. Glove Shifter Gu evrimini Gu ayı olarak bilinen şey tetiklemiş. O kısmı kesinlikle Gu zalıcıydı. Keşke görebilseydin kardeşim. Keşke. Tarif ettiğiniz karanlıksa burada diyor ki bir yabaniye Gu ayı değerse nihai karanlık gücüyle Gu üçlenebilir. Teşekkür ederiz gerisi bizim. Görevinizin sonraki aşamasında Gu yanınızda olsun. O salatalığı yere bırakırsan sana Gu'nun'u gösteririm. Sufa Gu kitabında bununla ilgili bir şey var. Aha! Lütfen rap olmasın. Buldum. Bu olabilecek en kötü Gu tehdidi. Glow Shifters dönüşümü yaşamış bir yabani bütün dünyayı sonsuz bir karanlık boşluğa düşürebilir. Hmm pek kayaçene tarzı değil. O daha çok sahne ışıklarını sever. Ayrıca dün gece burada hiç yabani yoktu. Öyle değil. Karşınızda karanlık getiren Scorpius. Uzun süre daha aşağı yabanilerin gölgesinde bekledim. Herkes sonsuz karanlığımda yaşayacak. Sanırım bugün ne yapacağımızı biliyoruz. Bu kadar fazla karanlığı asla parıltıyla yenemeyiz. İşte bu yüzden kaynağına saldırmalıyız. Yabanilerin gezegendeki en gurursuz kuş beyinliler olduğunu anlaşabilir miyiz acaba? Pekala. Bir, bu Scorpius'un saygısız planı resmi bir yabani komplosu değil. Burada ne işin var sürün gun? 2. yardımım olmadan onun sera kalkanını asla aşamazsınız ve 3. bu yeri havalandırmanız gerek çünkü burası tombalıklı, terli çoraplı pizza gibi kokuyor. Yıllarca yaptığın onca rezillikten sonra gerçekten seninle işbirliği yapmamızı mı bekliyorsun? İçimdeki her bir damla gu sizden nefret ediyor ama o ezik akrepten emir alma fikrinden daha çok nefret ediyorum. Hmm, tamam, bizimlesin. Kahramanlar, bu dünya ve sonsuz karanlık arasında sadece biz duruyoruz. Başarısız olmayacağız. Bu jesu kahramanları... Glow Shifters! Şey, Glow Shifters! <laughs> Arkana bir fener mi bantladın sen? Hayır, tıpkı sizin gibi parıltı değişimi yaşadım. Ee, evet. Hmm. <laughs> i̇şte geliyorlar. Radyoaktif parıltı güç artışı. <laughs> Buna kötü gülüş mü diyorsun sen? Şuraya bak sanki boğazına bir turşu takılmış gibi değil mi? Lav parıltı alevi flaşı. Triserato ışını. Tirano parıltı mı? Kaya parıltı ışıltısı. Bakalım siz işe yaramaz parlaklar bunu aydınlatabilecek misin? Kaya çene nerede? O ayaklı deri çanta bizi kalkandan geçireceğine söz vermişti. Hmm. O, doğru burada. Bir tünel var. Ben buradan kaçtım. Hayır olmaz kahramanlar. Siz buna karanlık mı diyorsunuz? Daha hiçbir şey gurmetiniz. Evet. Sonsuz karanlığın gücü benim. Lütfen benim sesiminde böyle olduğunu söylemeyin. Bu bir rezalet. Kaya çeneden daha büyüğüm. Shreds'den, Orbitox'dan ve Brave Boom'un toplamından daha büyük. Ben bir Cooper yabaniyim. <gülüyor> <gülüyor> Bu Guzilla az önce kendine Guber mi dedi? Galiba Gu ve Uber'in havalı bir birleşim olduğunu sanıyor. <laughs> Bunu önceden iyi düşünmeliydin dostum. <laughs> Alevi. Kaplam parıltı plajı. parıltı kıvılcımı. Trisera parıltı ışını. Kaya parıltı ışıltısı. Bu işe yaramıyor. Bunu hep birlikte yapmalıyız. Işığımızı bir tek ışında birleştirelim. Kuay'ın da olduğu gibi. Ha, Siz bu kafalılar uyukluyor musunuz yoksa? Ultra lav parıltısı. Kofra Tirano paralıkası. Bu şu kahramanları. Kofra oh, <laughs> <laughs> geri sadece zararlı hayvan kontrolü yapmak kaldı. Ne? Güneş yaklaşıyor mu? Rav ya parıltı alevi! Bu jitsu kahramanları için yeni bir gurur verici zafer ve e, kaya çene işinde sanırım. O gu gaspçıdan kurtulduğunuz için teşekkürler Blazagup. Yeniden asıl kötü benim artık. Şimdilik hoşça kalın ezikler. Gördünüz mü? Kötü gülüş işte böyle olur. <laughs> karidesine. Siz güneş kremi diye bir şey duymadınız mı dostlar? Hemen kıyıya dönmemiz gerek. Şimdi bulduğumuz şeye inanamayacaksınız. Derin. Süper derin.